<clears throat> Aldık beyler, her zamanki yeri, sorun yok. Hallettik onu. Silah.
Geldi biri.
Önümde var.
Abi bak arkada.
Biri daha geldi.
Nerede?
Bu biri daha vardı ya.
Helal be.
Arkada.
Vurdum biraz.
Sorun yok, aldım onu.
Evet.
Evet. Bendesin.
Ya Hüseyin. Kardeşim. Git ya.
Şöyle.
Aleykümselam. Hoş geldin. Beyler yaklaşsanıza.
Kit var mı?
Çok. Bende var muhtemelen.
Kitim yok ya.
Al. Bak burada da şey de var bunun üstüne. Gelsenize beyler be.
Çok 3x var abi lazımsa.
Çıkalım üste.
Alırım.
Olabilir. Çıkıyorum yukarı.
Ben kit aldım, basacağım geliyorum.
Kit mi lazım?
Evet.
Attım. Attım lazımsa.
Yaklaşın artık. Şu üst oynayalım.
Geliyorum abi.
Oo, sağımız dolu. Sağ dolu. Üstümüze adam atladı sanki.
Gel gel gel.
Sağ taraf bomba atmam lazım ya.
Var bende.
Bende var bende.
Bomba var 3 tane.
Bende de var.
Oo.
Çatı yönü önce. Gel benimle.
Biden.
Tamam. O oraya arkadan oynayacağız yine. O aşağı atacak mısın baygın bak. Önümde. Kaldıracak muhtemelen. Nice. Ben de gelin artık.
Arkamdan abi.
Oğlum adam buradaymış ya. Bir kit basıyorum.
Ben bir cam dolduruyorum. 2 dakika.
Adam geldi sanki paraşütle bire.
Allah be.
Gel katlayamıyor musun?
Abi çekmesin, canım çok az. Beni tutmanız lazım acil.
Nerede ki?
Atlıyorum. Üste üste. Abi beni almanız lazım.
Tamam. Kit var mı? Jen.
Biri daha atladı, biri daha atladı.
Abi gel gel buraya gel.
Gel.
Buradalar.
Bir saniye. O sigara kim sıkıyor?
Burada abi.
Bu adam.
Yeni atladı.
Botu vurdu ya. Tamam. Kim çağırdı beni?
Gel abi bu taraftaydı.
Bir şu aşağı gelin. Ben de gelin, ben de gelin, ben de gelin.
Can dolduruyorum ben mi?
Mermi çok fazla yok ama. Nerede o?
Tam şurada sanki.
Bomba atacağım, bomba atacağım. Bekle.
Aynen orada.
O bize molotof atıyor da.
Sol attım.
Oyna.
Bir metre almam lazım.
Canı yok.
Vurayım mı?
Yok alırım.
Temiz. Aldık.
Yo dışarıda adam var bu arada. Gözükmüyor değil mi dışarıdaki?
Dışarı var ya. Yok. Bir gelelim ona bakalım.
Oğlum yapma vallahi çok pis korkuyorum ya.
<laughs> Oğlum korkutmayın lan çocuğu.
Ay.
5 oldu bak abi.
Aynen. Aa.
Abi vallahi korkuyorum şaka.
Lan bir yerine dur, kör oldum ya. Beni lan.
Canı bir canı alırsınız. Veya vur, durun Buğra abi vursun.
Sorun yok, sorun yok. Kör oldum ya.
Nerede?
Karşıda karşıda.
Karşımıza da yeleğim yok.
Buğra abi vurur. Dur dur bomba atma. O ne lan sarı mumya gibi adam.
Ya kör oldum, adam öyle bir hareket ediyor ki sağ sol sağ sol. Yelek var mı beyler? Gidin önden.
Yelek var abi.
Yeleğimi çaldılar. Gidin önden.
Abi dışarıda. Dışarıdan bot gel.
Havaya sıkıyorum.
Gerçek adam mı? Bot herhalde. Yok gerçek adam abi.
Adam aşağıda.
Ben aldım.
Tövbe estağfurullah.
Alttan da gerçek geldi.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Alsana beni tekrar.
İki kişiler bu arada.
Nerede o?
Vurmayın ikisini de. Biri orada
Aynen.
Tamam tamam, sorun yok, sorun yok.
Şurada şeyin arkasında.
Tövbe tövbe.
bomba yetişmez herhalde.
Onlar dalga geçiyor. Mezar teşekkürler. 10 mezar için.
3 bomba bırak.
Eyvallah. Git. Ama var, bende de var.
Aa, ben aldım. Atıyorum.
Nerede adam?
Alttaydı abi.
Sanki şu diğer yerde yok ama. Ay yatamadım.
Benim yakınıma geldi abi burada. Bak tam buraya gel abi gözüküyor şu an burada.
Tamam geliyorum. Bekleyin beyler. Bir sakin, şu bombaları bir atma.
Ya, atmıyorum atmıyorum.
Buradan gelirsen vurursun abi gözüküyor şu an
Gözüküyor mu
İki kişi var
bekliyor.
orada?
abi. Biri bot gibi.
Burada gerçek adam.
Onu baydım.
Helal.
Gelin bir. Diğeri de burada zaten.
Şurada olabilir abi.
Orada zaten.
Öldüm. Çekmesin.
Evet.
Helal.
Ya çocuk ne uğraştırdı ya. Boş adam.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bugün videomuzun güzel bir sponsoru var. Hesap.com.tr. Bu sitede oynadığınız bütün oyunların app'lerini uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken şeyler, ben açıklama kısmında bir link bıraktım. O linki tıklayarak şöyle kayıt ekranına gelebilirsiniz. Kayıt ekranına geldikten sonra gerekli bilgileri doldurun ve doldurduktan sonra kayıt olun. Kayıt olduktan sonra sizi sitenin böyle ana sayfasına atacaktır. Ve burada PUBG Mobile UC'de %30'da bir indirim varmış gördüğünüz gibi. Buraya tıklayarak PUBG Mobile UC fiyatlarına bir göz atabilirsiniz. UC fiyatlarına göz attıktan sonra uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Buradaki fiyatlar oyun içine ve diğer sitelere göre gayet uygun. Zaten bunu siz de göreceksiniz. Ben sponsorum olmadan önce de bu siteden alışverişimi yapıyordum. Gayet uygun, güzel ve hızlı bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz siz de. Yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki linkten kaydınızı oluşturup site içinde alışverişlerinizi gönül rahatlığıyla hızlı, güvenilir ve uygun bir şekilde yapmak. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Abi şurada da market var.
Poçinki'ye bilerek gidiyorum ya.
O çünkü iki kişi baydım.
Helal. <laughs> İnfoya bak. İnfonun yalana bak.
Bir an gerçek sandım.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> İyi takım bitti demedi.
İyisiniz hadi. Hadi.
Tepede adam var.
Aynen.
Neresi orası lan? Ya hadi
Tepe.
Cami.
niye bu kadar hoş?
Cami.
Cami.
<laughs> Bugün cuma
<laughs>
Ha pardon.
değil ki.
Kilise miydi neydi?
Bugün cuma değil. Namaza gitmemiş adam.
<laughs>
Hayat hiç.
Bize doğru koşuyordu.
Koşuyordu. Ben
Aynen.
Abi bence onunla oyna ya.
erkek miydi lan?
Şey yap, fırlat onu gitsin.
Biz fırlatalım, sen vuruş yap.
Ya tutmuyor ki.
O çok basit ve çok eğlenceli. Aa iki kişi.
Ha, iki kişi.
İki ise
Bir canı var.
Atladı atladı atladı.
ben vurdum da.
Abi dışarıda bak bak bak.
Aa onu görmedim bakayım.
İki kişi bu arada kendini kaldıracak.
Ay atmıştım AVM'yi var ya vurmasanız.
Dedim abi var abi. Ah be.
Hainler.
Bitti mi bunlar?
3 baydık bilmiyorum. Bizim baygın tutun.
Biri daha vardı. X-Suite'yi baydınız mı?
Üsttekini ben baydım roketle. Üstteki iki ise benim kilim geldi mi geldi kilim okey. Quick atıyordum biliyor musun AVM'yle?
Dur abi.
Bekleyin beni bekleyin. Ben şunu alıp geliyorum.
Kapılarını kırıyorum ben.
Bunu vurdu galiba bir tane. Tamam mekayla götürsene bize.
Gel abi.
Kaç kişiler?
Aa bot geldi abi, gel gel gel, bot var bot var bot var.
Sakin ol geldim.
Uhu. Huu. Aman Allah'ım, bu nasıl bir bot? Wow. Sonunda.
Gerçekler nerede?
Gerçek şeyde.
Şu sarı evin oradaydı ama şu an gitmiş olabilir.
Gitmesin.
Aa uçuyor uçuyor, biri uçuyor.
O ne lan? Adamı fırlattım. <laughs> Baygın oğlum o. Ben de diyorum ne oluyor?
Lan.
<laughs> Adam uçuyor.
Roket sandım ben.
O kill niye gelmedi? Ha geldi. Lan iyi ki lafın üstüne gelirmiş beyler. P90 MG falan atmadı mı lan?
Yok.
Drop'a bakın, drop'a gidelim.
Yok hiç.
Oo drop attı.
Eyvah kasmaya bak.
Kastı bir de.
Beyler çok kasıyor. Jiyan yaklaş sen de bize.
Monster Truck var.
Çok dolu abi o yüzden aynen.
Allah.
Bak bak şuradan sıkıyor.
Öldüm. Abi kaç.
Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok.
Manyak uçağın tepesine araba çıkartmış.
Geliyorum abi doğru.
Bir AVM'ye bakacağım ben o tepeden.
Ben de bir kit döneyim o zaman.
Solumuza meka bırakmışlar.
Araba geldi. Bize doğru araba geliyor.
6. Nereden?
Tuttum onları önümde leften.
Ne oluyor?
Gel abi vur bunları gel gel.
Vurdum vurdum.
Tut onları tut bırakma.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Tut tut getir buraya doğru.
Oğlum gülmekten vuramıyorum ki, durun.
Vurdum. Fırlattım.
<laughs> Güldürmeyin.
Abi.
Soldan adam geliyor bak. Tam şurada işaretli adam var.
Tamam tamam biliyorum, sakin.
Abi ooo. Helal be.
O da fırlatacağım, bekle sana.
Arkadan bir baydım. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Şu ağacın arkasında abi infomda.
Diğeri de şuradaydı galiba. Yok orada.
Onu da vururum.
Helal.
O arkam geldi abi.
Sağ.
Hadi abi gene bitirsene, kendini kaldırmasın.
Diğerinin kaldırması var abi şuradakini.
Şu ağaç abi şu ağaç.
Kaldırması var, kaldırması var. O kili çekin. Şurada kili çekin.
Fırlattım sana, rahat ol. Fırlattım.
Bomba atıyor bana.
Burada da var.
Sorun.
Bitirmez.
<laughs> Nasıl kaçırıyor?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Deli
<laughs> Tamam, sakin, sakin olun, alacağım.
Bitirmesin diye.
ya.
Sakin olacağım, sakin.
SS'i var bu arada abi S7.
Ay dur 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 dur. Arka geldi, bir tane daha geldi. Ne alaka?
Sen de kendini kaldır.
Kaldırmam yok benim.
Çekti direkt.
Ben alacağım seni, bekle.
Sağ tarafında var, sağ tarafında var. Cihan.
Bottan canı bir.
Canlandırma sinyaliniz var mı? Direkt çekin biz abi oraya.
Ben de yok.
Cihan geri kaçıp sinyal var mı?
Önde.
Baksana.
Beyler bir saniye, bir sakin olun ya.
Ben
Can diğeri bizim aracın orada. Bir de bana geldi buradan. Cihan oradakine bak, ben bunu alacağım.
kaldırdım sizi, rahat olun.
Geliyoruz biz abi.
Arkalarını alalım gibiyiz.
Bence almayalım arkalarını. Bitti mi?
Benim burada var.
Ay. Helal be. Bir daha var, bir daha var.
Nerede?
Şurada.
Nerede? Düzgün mü info?
Önümde.
Önünde abi.
Benim buraya da attırır. Benim buraya da bir attırır. Ha, sen misin?
Tam önüme bakın.
Okey. Bir dakika.
Biz abi.
Sakin, kit basıyorum. Sakin, gösterme, kit basıyorum. Göstermeyin beyler. Sakin. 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 Sakin.
Tek kişi abi, haberin olsun.
Biliyorum, sakin.
Supportlasanıza.
Nerede?
Fırlatıyorum sana.
Fırlatıyor abi bize.
Fırlattım. Helal.
Hello. Bu neydi?
Ya ben neyim ya?
Çok iyisin be. <laughs> Ya oğlum <laughs> aracı şey yaptınız yani beyler.
Allah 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 Allah.
Aracı kaldırdın ya şu an. <laughs> Gülmekten vuramadım adamı ben, yemin ederim sana. <laughs>
Ne yaptı ben görmedim.
Aracı kaldırdı dümdüz bana tutuyor. <laughs>
Arabayı.
Evet robotla.
Arabayı tutuyor vursun diye.
Gülmekten vuramadım o adamı size, yemin ederim vururdum yoksa.
Deli ya.
He.
Adam gidiyor abi önümde.
Neresi? Ben şu
Tepeye doğru.
Aynen.
mermileri alamadım. Mermileri alsanıza ya.
Bu arada 3 kişiler abi.
3 güzel.
Yanlış aynen 3 ya da 4.
Ha buraya doğru gidiyor, buraya doğru gidiyor.
Neyle gidiyorlardı?
Robot.
Roket roket abi gidiyorlar gördün.
Roket roket de
İndi.
Tam şurada.
önümdeler şu an abi. Biri bu ağaçta.
Görmedim bir dakika. Durun, nereden sıkıyor göremiyorum ki. Vurun bunları bir.
Abi onlar biz onları göremiyoruz, onlar bizi görüyor.
Kulübenin canı bir.
Şu an arkalarında izliyorum abi. Seni vurmanı bekliyorum.
Vurun vurun, sen bir tanesini vurun. Saç body yedi. Biz göremiyoruz orayı, açımız yok. Sen de öldürtme ama kendini. Şuraya oynasanıza beyler, açılsanız oraya.
Helal. Ay ölmüş. Abi şu ağaç, tam şu ağaç.
Vurun onu, vurun vurun, onu vurun.
Baydım burayı.
Tamam çok iyi.
Çekmeniz lazım onu.
Var abi.
Ahmet'in öldüğü yerden bir vurdum. Açıl tepeye, açıl tepeye açıl.
Şuradakinde, şurada var hala.
Burada değil mi? Diyorum.
Aynen o ağaçta abi.
Aynen. Bakıyor bana. 2. Uy! 3 S attım.
Helal lan.
Ama kendilerini kaldıracak abi.
Gel abi kendini kaldırsın vur onu.
Kaldırsın. O kaldırsın soruyu. O bir mi? İki mi orası?
2 2.
2 abi.
Tamam bekleyin, ben Ahmet'e bakıyorum uzaktan.
Değil mi baygını? Bak kaldırdı. Bayağı biliyorum.
Kaldırsın kaldırsın kaldırsın. Ben alırım. Sen ağacını sık da açı alsın bana. Bu ağaçtan başka nerede var?
Bir de sol ağacında var abi. Aa bitti.
Beni vuruyordu yoksa ondan vurdum.
E bitti.
Ha okey okey.
Bir canım vardı.
Birmiş oğlum, bilseydim oynardım.
Nasıl abi arabam?
Yo 2'ydi abi.
Arı sal arı sal.
Öldü diğeri.
Ha salayım mı?
Hani düşman ölmüş. Hiç üzülmedim.
<laughs> Hiç üzülmedim değil mi? Eyvah bize kim sıkıyor?
Allah. Tepe tepe tepe.
Şurası var Caniket.
Bir de taş da var. Yok.
Taş neresi?
Taş değilmiş tam tam.
Okey.
Ha önümde vurayım mı onu?
Vur vur.
Vur vur. Bekleriz. Bir mi? Kaç kişi?
Bana oynuyor.
Geliyorum.
Bir.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel vurmuyor.
Info ver.
Önümde önümde. Yapıyor bana oynuyor.
Tekerini almış arabanın.
Bana oynuyor. Bana oynuyor. Buna fırlatacağım onu vur havada.
Fırlatma. Bayıl be. Canı sıfırı.
Tamam iyi falan.
Gözüküyor da yemiyor.
Ben oynadım.
Ağaçta şu an galiba.
Şu an dikkat et.
E öl.
Bir canı var bu arada. Kayaya geçti abi.
Öl artık ya. Kayada. Can bir değil mi bu?
Bomba attım kaçsın oradan. Kaçacak oradan.
İnşallah.
Kaçıyor.
Hadi be çocuk be.
Bir bomba daha attım kaçacak yine. Lan kaç.
Bir body attım abi. Helal.
Ya hain insan kaçmadı ya.
<laughs>
<laughs> Ama biz sıkıldık diye kaçmadı orada. Onlar.
Vurdun onları.
Vurum vurum.
Birini bay ben bitireyim.
İşaret.
Bak bunu bay.
Ya nasıl bakıyor? Oraya basalım Can, bunlar iki bence.
Bak girdi.
Arka.
Boş ver orayı, boş ver. Dediğim yere oyna. Oha nasıl bindin lan?
Çok iyi bindi.
Onlar da bak abim atıyor. Robot da geliyor. Oynamamız lazım buraya. Vurun herkesi, robot var üstte.
Ayırdım onu.
Basalım mı?
Benim kilim geldi. Bunları vurdular muhtemelen.
Adam var mı üst katta?
Olduğunu düşünmüyorum. Bir bakalım.
AVM var.
Mermisi çok ya bende. Arkamız nerede?
Arka dağda. Mekanın olduğu yer.
Ya arka. Üf.
8x var abi.
Var var. Sakin canımızı basalım. Kask var mı ya bunlarda?
Kaskı vardır ya. Yok mu?
Burası da vardı.
Aa evet. Arkadan da sıkan vardı bize.
Tamam artık sakin oynayalım beyler ha.
Onlar 3 kişiler. Diğerinin canı 1.
Tamam diğeri de kendini kaldıracak.
Açayım mı ben onlara?
Kendini kaldıracak ya. Ama tepelerini açılabiliriz ya yavaş yavaş. Kendini kaldırmıyor bu arada. Arkadaşı kaldırıyor. Haberiniz olsun. Benzin bas, benzin bas, benzin bas. Ben bir tur daha bakacağım onlara. Bir baygına daha açılalım tamam mı? Ya hayır, şuradan göremez miyim?
Benzin bastım.
Tamam. Bir baygına daha açılırız.
Hop bana sıktı.
Bir daha göstersen orayı ya. Göstermez misin? Göster. Yeseydim yine ya. Göster.
Birinin canı var ya bir abi.
Bir de baygın.
Helal.
Oyna. Arkamız mı geldi?
Arka.
Oy.
Aa oyna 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 oyna. Tam oyna oyna.
Bir dönmüşüm.
Tepelerine alalım bunları. Cihan tamam. Üçler mi üstümüz? İki mi?
2 diyor. Bakıyor bize.
3'lü 3.
Sol eve dikkat. Siz hemen farklı bir yere açalsanıza. Hemen farklı bir yere açalım. Açalım.
Alamıyoruz. Çok pis şey yapıyor.
Nereden bakalım.
Beni de alaydın lan ya. Neyse.
Sen burada kal.
Ben de vurdum ya.
Kaldı.
Beni al, beni al.
Geliyorum. Arka abi hani üçlü Cihan?
Sorun yok.
Üçler onlar başka takım.
Biz oynuyorlar. Kask yok ya.
Geldi. Sol.
Gir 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 gir. İçeri gir. Bomba at.
Bekle abi yiyorum ben. Ah be.
Candayım ben.
Dinge bak çocuğum. Cihan gel son bir. Kendini kaldırıyor. Kendini kaldırıyor.
Lol be.
Okey. Bunlar hangisiydi? Evdekiler mi?
Bunlar o evdekiler evdekiler.
Bekle.
İsimlerinden aynı. Drop'takini vurdunuz mu?
Ay.
Ama yok aşağıda.
Kaskım yok ya. Kask var mı bunlardan birinde? Nerede o? Info?
Burada.
Drop'lara bak abi istersen.
Şu an bakamam. Yani iki var ama. Ya şaka mısın çocuk?
Baygın.
Helalsin. Tamam, ikisi de üstte demek ki.
Oynuyorum ben.
Tamam. Info var mı ya net hala?
Tam şurada.
Tam o ağaç mı?
Aynen. Burak biliyorum, vurayım mı?
Bir tanesi finishle ya. Bir tanesini finishle sadece. Tamam, ben de sollarını açalım.
Bir şu ağaçta.
Okey. Bana sen infoyu ver, ben açılayım.
Tam şu ağaçta.
Met info bir daha. Tamam, görebileceğim muhtemelen şuradan.
Ben fırlatacağım onu.
Ha. Dur dur. Kaldırsın bence. <laughs>
Helal.
Niye body'ydi ya?
Ulan kaçarken.
ES atmıştım. ES atmıştım aslında. Güzel bir win daha.
Bilmez bayağı var ha.
Bende 21 var. Sizde var mı?
11 var.
Oo, bir dakika. O zaman bir dakika.
Bende yok galiba.
Ya Jean çok vurdu ya. Bakayım. 32 oluyor şurası. 33. 35. Güzel. 35 de iyidir, iyidir. Güzel, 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 güzel.